Söz hakkını biraz daha Nida Hocama vereceğim. Daha sonra devam edeceğiz. Nida Hocam, sizden ricam ve diğer katılımcılardan, sunum yapacak katılımcılardan ricam küçük bir kendimizi tanıtma faslından sonra biraz daha hızlı bir girişle araştırma bulgularına doğru yönelirseniz çok memnun olacağım. Şimdi Doktor Öğretim Üyesi Nida Sümeyye Çetin Hocamızın Dijital Dönüşüm Devriminin Toplumsal Yeni Normali Şekillendirmesinde Medyanın Rolü isimli sunumla katkı sunmasını bekliyoruz. Sayın Hocam, buyurunuz, söz sizin.
Ee, çok sağ olun hocam. Ee, tüm hocalarıma iyi akşamlar e, diliyorum. Ee, ben İnönü Üniversitesi İletişim Fakültesi e, öğretim üyelerinden Nida Sümeyya Çetin, gazetecilik bölümündeyim e, ve bilişim ana, ana bilim dalında e, görevliyim. Benim konum dijital e, dönüşüm, yani son zamanlarda e, gerçekten yoğun bir şekilde her alanda hissettiğimiz, ağırlıklı olarak iş dünyası başta olmak üzere her alanda e, hissettiğimiz dijital dönüşüm devriminin artık toplumları yeni bir normale sürüklemesiyle e, bir takım e, sıkıntıların ortaya çıktığını görüyoruz. Ya da bir takım yeniliklerin, değişikliklerin ortaya çıktığını görüyoruz. Bu anlamda e, medyaya düşen rol ne? E, ben e, sunumumda buna değineceğim. Hocamın da yönlendirmesiyle biraz hızlı geçeceğim e, yeni normale doğru. Ama çok kısa birer cümleyle e, yine de değinmekte fayda var diye görüyorum. Dijital dönüşüm malum özellikle bireylerin e, işte e, tüketici e, dünyasının, endüstriyel dünyanın tüm e, toplum yapısıyla ilgili tüm e, aşamaların e, teknolojik e, gelişimlerden etkilenmesini de aslında e, tanımlıyor. Bu anlamda e, dijital dönüşüm devriminde iki mega trend var. Aslında bunlar da devrim olarak görünüyor ama bir nevi alt devrimler. Çünkü asıl devrim dijital dönüşümün kendisi. Toplumdaki ya da küresel anlamdaki değişimleri göz önüne alırsak dijital dönüşümün kendisinin bir devrim özelliğini taşıdığını görüyoruz. E, iki mega trendine baktığımızda karşımızda birinci aşamada Endüstri dört sıfır, ikinci aşamada Toplum beş sıfır. Çalışma ağırlıklı olarak Toplum beş sıfır çerçevesinde e, şekilleniyor. Endüstri dört sıfırda endüstriyel üretim süreçlerinin tamamen e, dijital e, e, dönüşümü tasvir ediliyor. Yani işte yapay zeka, robotlaşma vesaire. Toplum beş sıfır aşamasında ise e, evet, Japonya modeli çok yeni bir model. Yani iki bin on altıda ilan edildi ve süreç çok hızlı bir şekilde ilerliyor. E, süper akıllı toplum, yani Endüstri dört sıfırın boş bıraktığı sahada aktif bir şekilde e, insanların toplu e, bu dijital sürece entegre olması artı e, bu dijital sürecin aslında insan merkezli gelişmesi amacıyla Toplum beş sıfırın e, artık e, söz konusu olduğunu görüyoruz.
Burayı da hızlıca geçiyorum. E, bu dediğimiz gibi e, bu iki mega trendin de küresel anlamda e, bir ağırlık hissettirmesi, e, beraberinde yeni normal. Yeni normalin aslında tanımına baktığımızda e, genelde bir kriz sonrası e, ortaya çıkan e, köklü toplumsal dönüşümlerdir. Mesela bir Birinci Dünya Savaşı, yirmi dokuz, e, işte ekonomik krizi vesaire. Bizde yeni normale hızı e, tetikleyen ne? Yani katalizör görevi olan neydi? Covid on dokuzdu. Araştırmalara baktığımızda, işte P E W'in yaptığı ya da işte McKinsey'nin yaptığı araştırmalara baktığımızda normalde dijital dönüşümün yedi senede e, tamamen toplumları e, dönüştürmesi süresi Covid on dokuza bir sene indi. yedi seneden bir seneye bir geçişin olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında yeni normalde toplumun şu anda yaşadığı e, yeni normalde, yeni alışkanlıklarda eskiyi tamamen bırakıp geleneksel olanı e, ya da alışılmış kültürel unsurların terki artık e, yeni normale geçişte sıklıkla görülecektir. Yeni yeni zaten şey oluyor, e, tanımlanmaya başlıyor ve organizasyonel anlamda bir dijital dönüşümün söz konusu olacağını göreceğiz. Yani toplumda ağırlıklı olarak dijital dönüşümün e, iş dünyası merkezi e, yürüdüğünü göreceğiz ve bununla beraber hibritleşen sosyal e, ve endüstriyel sistemleri göreceğiz. Çalışma dediğim gibi toplum beş sıfır çerçevesinde geliştiği için e, baktığımızda e, insan ve makine ilişkisini yoğun bir şekilde görüyoruz. Toplumu yöneten teknolojik sistem vurgusunu e, insan merkezi yapıldığını görüyoruz ve e, bütün dijital dönüşümün merkezinde insan, o, yani e, diyelim ki sac ayağı, birçok sac ayağı var. İnsan sac ayağına baktığımızda genelde insana atfedilen rolün, rolün tüketici merkezde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Toplum beş sıfırda da bunun e, sistematik tablolarını görüyoruz. E, detaylı olarak çalışmamda vereceğim. Hemen hızlıca yeni normalde toplumların adaptasyonunda medyanın rolüne, ona geçeceğiz. Şimdi e, tamamen bir değişim söz konusu olduğu için e, ve gerçekten belki bir yüz yıldırlı alışılan süreçler artık terk edilme e, tehdidiyle, çünkü insanlar bunu tehdit olarak karşılıyor genelde. Böyle bir durumla karşılaştığı için e, yeni normal düzende de medyaya bir takım roller düşüyor. Neden? Küresel bir rol de e, oynadığı için medyaya bir, bir takım işlevler düşüyor. Bunlar da çevrim dışı bir varlık olarak insanın sürece alıştırılması. Çünkü insan sadece e, teknolojinin dışında kalıyor. Yapılandırma aracı olarak e, medyanın aktif rol oynaması ve artık medyanın e, o bilgilendirme, eğlendirme, eğitme vesaire o rollerinin daha üstünde kendisinin bir güç olarak e, ciddi rol oynayacağını göreceğiz. Toplumsal kabul anlamında da medyaya işlev düşüyor ve dediğim gibi eğitim ve bilgilendirme anlamında işlevler düşüyor. <clears throat> Medyada rol kayması var dedik. Dijital teknolojide e, hocam bilgi toplumunda özellikle bilgi açığını e, küresel anlamda kapatmada medyaya e, yoğun görevler düştü, düşecek. E, dediğim gibi süreç çok hızlı ilerlediğinden dolayı bunu e, biraz hızlı hissedeceğiz. Yani biraz hız mevzusu işin içine daha çok girecek. E, bilişim sistemlerinin teorik ve uygulama sahasına yönelik bilgilendirme, entegrasyon e, işlevi anlamında yeni bir rol üstlenmesi bekleniyor. Medyanın e, işte yeni normale hazırlık, özellikle insan ve toplumu yeni normale hazırlık anlamında e, süreçlere, dijital dönüşüm sürecine, dijitalleşme sürecine ve sayılabilecek birçok sürece insanların ve toplumların eklemlenmesi aslında bir nevi dijital entegrasyonun sağlanmasında medyaya ciddi rollerin düşeceğini e, göreceğiz. Ve insanın e, yeni devrimsel süreçlere entegre edilmesi, kabul edilmesini sağlamak. Sadece insanın toplumsal ya da toplumun insanların alıştırılması değil, ayrıca devrimsel bu süreçlere insan ve toplumun eklemlenmesi için de bir takım e, teşviklerin medyada temel problemler e, ortaya çıktı araştırma neticesinde. Bireysel ve kitlesel düzlemde yeni normali algılamada ciddi problemlerin olacağı düşünülüyor. Yani adaptasyon anlamında. Ahlaki ve etik değer krizi var. E, çünkü ister istemez e, bu kadar dijitalleşme, e, bu kadar hız, e, bu kadar yenilik diyelim, e, bir takım etik problemleri beraberinde getirecek. İşte insan-robot ilişkisi, insan-makine ilişkisi bir takım krizleri de beraberinde getirmesi bekleniyor. Tabii ki dini inanç krizi. Mesela tartışmalarda baktığımızda özellikle dini inanç krizinde e, insanların yeni dinlere yönelmesi ve bir takım e, ne diyelim transhuman gibi varlıkların dini inanç arayışı, yani onlara bir dini inanç atfedilmesi e, yönünde e, ciddi problemlerin e, çıkacağını göreceğiz. E, kontrol ve yasalarda tabii bunun e, buna eklemlenecek süreçler. E, bu inanç ve etik değeri düzenlemede kriz sonrası gelişen yeni gelişmelerde bu korku, tedirginliği giderme anlamında da medyaya rollerin e, düşeceğini görüyoruz. Birçok e, toplumsal problemin daha çıkacağını görüyoruz. Mesela biz iletişim sahasında gündelik hayatı hep tartışırken bir bakacağız ki alışılmış, yani o e, Lefebvre'lerin e, tartıştığı gündelik hayatın, alışılagelmiş gündelik hayatın daha farklı sahalara kaydığını göreceğiz. Gündelik hayat inşasında farklı aktörlerin artık rol aldığını göreceğiz. E, ayrıca sosyal değişime neden olacak.
E, yetenek, yeteneksizlik, verimlilik, verimsizlik gibi e, tartışmaların insan temelli olarak yaşanacağı görülecek. E, ve tabii ki en büyük değişimi başta da söylediğim gibi iş dünyası e, yaşayacak ve bu anlamda iş sahasında hibrit çalışmalar ya da bir takım keskin dönüşler mecburi tutulacak. Burada da medyaya yine dediğim gibi alıştırma, entegre etme, e, eklemleme anlamında görevler düşecek. Çalışmanın, e, bu araştırmaların neticesinde, teorik araştırmaların neticesinde medyanın üstlendiği ya da üstleneceği, üstlenebileceği roller de e, derledik. Eğitim işlevi var tabii ki dijital becerilerin teşvikinde. Yani evet, e, eğitim anlamında e, işte online eğitimler, daha farklı platformlarda eğitimler, medyanın bu anlamda e, yeni medyanın özellikle birçok şeyi teşvik edeceği öngörülüyor. E, bilgi tek, e, bil, bilgi teknolojisi okuryazarlığında mesela e, medyanın ciddi anlamda teşviklerin olacağı öngörülüyor. Bireysel teşvik ve sosyal medya anlamında, yani son kullanıcı olarak insan ve endüstri ilişkisi anlamında insanların işte bu yeni gelişen teknolojileri kullanması adına neler yapılabilir, nasıl yönlendirmeler yapılır, bunu medyanın üstlendiğini göreceğiz. Tartışma platformları kurma ve bu platformları sürdürme. Evet, görüyoruz medyada birçok platform kuruluyor, işte film platformları vesaire diyoruz ama medya bazlı e, işte buna geleneksel medyayı da aslında eklemleyebiliriz, ekleyebiliriz daha doğrusu. Tartışma platformlarının kurulması artık yavaş yavaş bir zorunluluk olarak görülüyor. Ekonomik, sosyolojik ve teknolojik tahlillerin yapılacağı ciddi anlamda daha entelektüel platformların medya e, aracılığıyla kurulması bekleniyor. Sosyal etkileşim zaten söz konusu şu anda ama e, bir e, dijital e, gelişmelerin de desteğiyle bir tık yukarıya e, bu sosyal etkileşim anlamında çalışmaların medya aracılığıyla yapılacağını göreceğiz. Son olarak birkaç rol daha aktarmak gerekirse, özellikle veri gazeteciliğinin e, bu karmaşık süreçleri ki en son Pandora'da bunu gördük. Bu karmaşık süreç, süreçleri basitleştirmesi ve aktarması ciddi anlamda medyanın e, daha geniş anlamda, yani geniş sahaları, spektrumları etkilemesi anlamında rol üstlenmesi gerekliliğini ortaya koyuyor. Dijital medya okuryazarlığı söz konusu.
E, sosyal açıdan yeni normale adaptasyonu belirtmiştik ve buna yönelik içerik üretme. Evet, Netflix tarzı platformlarda özellikle e, ki e, daha önce sunum yapan bir hocamız da Black Mirror, Mirror üzerinden az çok bunu verdi. Aslında bunlar bir nevi insanların e, gelecekte olası durumları, distopik olur, ütopik olur. Olası durumlara alışmasına bir ön bilgi olarak e, bu tarz platformların içerik ürettiğini görüyoruz. Bunun daha fazlalaşacağı öngörülüyor. Smart, yani akıllı ve internete bağlı nesneler üzerinden gündelik hayatın inşa edilmesi görülüyor. Zaten smart city'ler yoğun bir şekilde bütün ülkelerde, Avrupa'da, Uzak Doğu Asya'da, işte yavaş yavaş Türkiye'de yayılmaya başladı ve bunların seri bir şekilde artık artacağı görülüyor. Toplum beş sıfır adaptasyonlu olarak smart city'lerin artacağı görülüyor. Dolayısıyla bu smart city düzeninde yaşayacak insanların da gündelik hayatını normal düzende yaşayan insanlardan kat kat farklı düzenleyeceği öngörülüyor. Ve son olarak hocam, gerçekçi veriler üzerinden kaygı giderimi. Neden? Medyaya zaten bir güven anlamında e, bir güvensizlik söz konusu. Güven anlamında kriz yaşanıyor. E, medyanın bu dijital dönüşümü fırsat bilmesi ve bu güven tesisini dijital dönüşüm devrimi üzerinden e, işte bu alt destekleyici parametreleri üzerinden e, bu güven tesisini yapması bekleniyor. Bunu da ancak gerçekçi veriler ortaya koyarak yapabilir. Benim sunumum bu kadardı. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Hocam biz teşekkür ediyoruz. Ee, çok güzel bir şekilde dinledim. Aynen belki bir McLuhan gibi, bir Daniel Bell gibi geleceğin yeniden senaryolaştırılması, geleceğin yeni bir inşası, değil mi? Bunun anlamda. Tabii deterministik bir bakış açısı gördüm hocam. Dijital e, dönüşümün artık bir sonuç olarak karşımıza çıkacağını anlıyorum. E, bu şekilde.
Evet, kaçınılmaz hocam.
Tabii daha sonrasında yeni etik standartlara ihtiyaç olduğunu da ayrıca e, düşünüyorum. Yani gelecekte bizi e, yeni senaryolar bekliyor. Tabii bu senaryoları üretecek olan bizleriz. Biz akademisyenleriz.
Evet hocam.
Bu teorisyenlerdir hocam. Nasıl işte az önce söylediğim gibi bir McLuhan, bir Daniel Bell bin dokuz yüz yetmişlerde altmışlardan bugüne bir projeksiyon çizebilmişlerse bizden de inşallah böyle bir e, teorisyenler gibi, sizin gibi gelecek senaryolarıyla geleceğe ışık tutmaya çalışıyoruz burada. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sunumdu hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim.
Tam, tam metni de ayrıca e, sanırım verir misiniz bilmiyorum ama verirseniz dikkatle bekleyeceğim hocam.
Vereceğim. Tabii ki.